Merhaba arkadaşlar mı ya? Bugün bu olsasın ya dövüş güzde bir şey gelmiş mi ya? Güzde bir kuponu gelmiş mi ya? Evet mi ya? Gönlünüz mü ya? Ne bu gelmiş mi ya? Kuyav. geldi mı yok? Yapımı inşallah şey yapımı işletmeyen. Her maç işletmeyen Am şey işletmeyen çok. Yo. ne beda diyor ya da panayla ya men maçı diyor. Doğru çıkalım. Kimdir? Bu mu? Bu mu? Koyalım. Yaa Yaa Hah be Yaa Yaa O mi açacağız? Yakında şöyle olmaya başlayacağız. Bak. Mesela diyelim. Şimdi. Böyle hani bize o kadar bir şey değil, Kazandığımızda kredi geldi. Ben bahşişe yasak pek değerli zamanla mesela böyle krefterler çekecek ne dağıtıyorsunuz ki top önünde bahsediyorum evet mi ya gidiyor ya tabi tabi evet mi ya bu neymiş Çok tatlı bence mi ya Çok tatlı bence mi o Evet ya Gördüğünüz gibi mi ya Evet mi evet, ya

Evet ya? Arkadaşlar da yeni bir mi ya? Basit bir olumsuz oynuyorsunuz. Basit arkadaşlar bu ben hepsini kabul ediyorum ya. Gördüğünüz mü ya? Bakalım.

geldiniz mi ya? Bak Al, aldığım <laughs> Gel abla. <buraya. Gülüyor> Al şunu Gözünü seveyim artık şunu be. Şunu Bulunmuş. Şu bir türlü dövemediniz be. Bu kadar basit bir şey oldu demiyorsunuz ya. Ben nasıl oldu? Gildi yazısı yazısı yine. <laughs> saldırmıştım topa buldum lan dövüm ya. Tamam be. Oğlum sadece bir kişi var ben. çabuk bana at. Ha affet. Hadi bak ama engel atamadım ya. Suyu ilk sen de zıvam ya? Merak etme işim ya. Hayet mi ya? Gelme lan. <laughs>

Und noch mal schon von Lotus. Oh, Oh! Bu hiç kolay değil. Sanırım 4 dakikada falan kazandık bu sefer. Bayağı zor olmuyordu lan bu hiç değil Oh! Evet miyav yalnız geç genç geldi miyav çüken yalnız gibi ya? yeni bir şey gel şimdi ya. bu yapacağım ya? Yine de sen o Evet miyav yalnız geç genç geldi miyav yalnız gibi mi ya? Evet miyav yalnız gibi ya? Nasıl kesinlik babayım